Arkadaşlar geldik test on beş ilk sorumuza. Bakalım birinci sorumuz. A B C D bir yamuk. Tamam, yukarıdaki verilere göre A D C açısının sinüs değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar yamukta paralel kenar oluşturuyoruz. Genel itibariyle bunu paralel kenar çektim. Bu dört ise burası dört geldi. Bu altı ise burası altı geldi. Yine burası da dört gelecektir. Şimdi arkadaşlar A D C açısı demiş. Burası alfa ise arkadaşlar alfa dersek e, karşılıklı açılar birbirlerinin aynılarıydı. Burası da alfa gelecektir paralel kenarda. O zaman buraya da beta dedik arkadaşlar. Şimdi burada A D C açısının sinüs değeri sorulmuş. Şu üçgende kosinüs teoremi uygularsak arkadaşlar iki kök yedinin karesi eşittir altının karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı altı çarpı dört çarpı aradaki açının kosinüsü kosinüs beta dedik. Buradan yirmi sekiz eşittir otuz altı artı on altı eksi kırk sekiz tane kos beta. Bakacak olursak şurası elli iki yaptı. Karşıya attık. Eksi yirmi dört eşittir eksi kırk sekiz kos beta yaptı. Buradan kos beta eşittir bir bölü iki gelecektir arkadaşlar. Kos beta bir bölü iki ise arkadaşlar bana alfa değeri sorulmuş. O zaman bu da ne gelecektir arkadaşlar? Yani sin alfa değeri sorulmuş. Sin alfa değeri de arkadaşlar kök üç bölü iki gelecektir. Doğru cevap E seçeneği olur arkadaşlar. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki verilere göre tan C çarpı sin C değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şurayı bir birleştirelim. Pisagor yapacak olursak birin karesi artı dört kök üçün karesi eşittir x'in karesi deriz. X buradan arkadaşlar kırk dokuz gelir x kare. X buradan kaç gelecektir? yedi gelecektir. Şimdi tan C çarpı sin C değeri sorulmuş. Arkadaşlar şu üçgende kosinüs teoremi yaparsak yedinin karesi eşittir beşin karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı beş çarpı sekiz çarpı aradaki açının kosinüsü deriz. E buradan arkadaşlar altmış dört yirmi beş geldi. yirmi beş artı altmış dört eksi kaç yapacaktır arkadaşlar? on seksen cos C dedik. Burası da kırk dokuzmuş. E bunların toplamı seksen dokuz attık karşıya. Eksi kırk geldi. Eksi kırk eşittir eksi seksen cos C. Buradan her iki tarafı eksi seksene bölsek bir bölü iki eşittir cos C gelecektir. Arkadaşlar kosinüsü bir bölü iki olan açımız nedir arkadaşlar? altmış derecedir. O zaman getirin yerine yazın. Tan altmış çarpı sin altmış. Arkadaşlar tan altmış buradan kök üç gelir. Sin altmış da buradan kök üç bölü iki gelir. Bu da üç bölü iki yapar. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik üçüncü sorumuza arkadaşlar.
Geldik üçüncü sorumuza. Evet, şurayı bir sileyim. Ne açıldığına dair bir fikrim yok benim de. Şimdi A B C üçgeninde e, açılar verilmiş. Yukarıdaki verilere göre cos y değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi A B C x'miş. Şurası x. E, A C B y eksi x geldi. O zaman arkadaşlar şu açıya ne gelecektir? yüz seksen eksi y gelecektir. E bize neresi verilmiş? A B altı, A C sekiz, B C de dokuz olarak verilmiş. Arkadaşlar buradan kosinüs teoremi yapacak olursak dokuzun karesi eşittir altının karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı altı çarpı sekiz çarpı kosinüs yüz seksen eksi y şeklinde gelecektir. Düzenleyecek olursak seksen bir eşittir otuz altı artı altmış dört eksi iki tane kırk sekiz yapar. iki tane kırk sekiz çarpı cos yüz seksen eksi y'yi de eksi kosinüs y yaptım. Artı y olarak geldi. Ee, burası yüz yaptı. Attık karşıya. Eksi on dokuz eşittir doksan altı tane cos y gelecektir. Cos y ne yapar arkadaşlar? Eksi on dokuz bölü on dokuz bölü doksan altı yapar. Doğru cevap E seçeneğidir. Geldik dördüncü sorumuza arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım. A B C bir üçgen. Tamam. A B C altmış dereceymiş. A E eşit E C on dört, iki, yirmi verilmiş. Yukarıdaki verilere göre E D eşittir X kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şuradan E'den buraya bir paralel çektim. O zaman paralel çekersem orta taban oldu ondur burası. Arkadaşlar tamamı on dört artı ikiden on altı yapar. O zaman sekiz sekiz bölüşecek. Buraya da altı kalmış oldu arkadaşlar. Şimdi A B C altmış derece ise burası da altmıştır. O zaman buraya yüz yirmi derece kaldı. Şu küçük üçgende kosinüs teoremi yaparak x'i bulabiliriz. Buradan x kare eşittir altının karesi artı onun karesi eksi iki çarpı altı çarpı on çarpı cos yüz yirmi olarak gelecektir. Buraya arkadaşlar doksan artı otuz olarak yazabiliriz. O zaman ikinci bölgede kosinüs eksidir. Artı olacak. O zaman sin otuz oldu. Sin otuz da bir bölü ikidir. Bununla bu gitti. Artı altmış artı yüz artı otuz altı geldi. O zaman burası da yüz doksan altı eşittir. X kare yapar. X buradan on dört gelir arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda kenar uzunlukları birbirinden farklı A B C birim olan A B C üçgeninde eşitliği sağlanmaktadır. Tan A değeri kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar e burada önce bir içler dışlar çarpımı yapalım. A kare artı A kare çarpı B eksi C B küp eksi C küp artı A küp geldi. Ha bu arada A kare ile A'yı çarparsak, şu ikisini çarparsak A küp gelir. Bunlar gitti arkadaşlar. Şimdi burası A kare çarpı B eksi C geldi. Şurayı da açalım. B eksi C çarpı B kare artı B C artı C kare şeklinde geldi. B eksi C'leri götürelim arkadaşlar buradan. B eksi C'leri yok ettim. Buradan A kare eşittir B kare artı C kare artı B C şeklinde geldi. Peki arkadaşlar normal şartlarda kosinüs teoremini nasıl yazardık? A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki B C çarpı cos A şeklinde gelecektir. O zaman şuraya kadar olan kısım birbirinin aynısı olmalı. Yani B C eşittir. Ne diyeceğiz? Eksi iki B C cos A şeklinde gelir. B'ler C'ler, B'ler C'ler gitti. Kosinüs A eksi bir bölü iki geldi. O zaman A değerimiz arkadaşlar buradan yüz yirmi derecedir. Peki bize ne sorulmuş? Tanjant yüz yirmi değeri sorulmuş arkadaşlar. Tanjant yüz yirmi değeri de eksi kök üç gelir. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik altıncı sorumuza arkadaşlar. altıncı sorumuza bakalım. Yukarıda verilen koordinat düzleminde O A eşittir sekiz santim. Tamam. O B eşittir beş santim. O A pozitif yönde alfa kadar, O B negatif yönde beta kadar döndürülürse, tamam. Neresini alfa döndürüyoruz arkadaşlar? O A'yı döndürdüm alfa kadar. Şuraya birleştirdim. A üssü gelsin. Şurası alfa kadar geldi. Tamam. Diğer tarafı da beta kadar döndürüyormuşum. Şunu da döndürdüm. Şuralarda bir yerde gelecek arkadaşlar. B üssü oldu. Şurası da beta kadar geldi. Uzunluk değişmiyor. Burası beş, burası sekiz şeklinde geldi. A üssü B üssü eşittir yedi oluyormuş. Şunu birleştirdik arkadaşlar. Burası yedi oluyormuş. Tamam. Alfa artı beta değeri kaçtır? Arkadaşlar kosinüs teoremi yapacağız. Tertemiz bir soru. O zaman yedinin karesi eşittir sekizin karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı sekiz çarpı beş çarpı cos, işte şu O açısı diyelim. Geniş olan, en geniş olan şurası. O açısı olsun. E buradan işlemimizi yapacak olursak arkadaşlar kırk dokuz eşittir. Kaç gelir? altmış dört artı yirmi beş eksi e, seksen cos O dedik. Arkadaşlar bu seksen dokuz attık karşıya kırk. Cos O değeri e, kaç gelecektir arkadaşlar? bir bölü iki geldi. O zaman O açısı bizim için kaç derece gelecektir arkadaşlar? altmış derece gelir. Yani şurasının tamamı altmış. O zaman alfa artı beta artı yirmi altmış derece ise alfa artı beta eşittir kırk derece gelir. Doğru cevap D seçeneğidir.